Merhaba. Nisan ayında yapacak referandumla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani hayır demeyi düşünüyoruz.
Niye hayır?
Biz Cumhuriyet çocuğuyuz. Cumhuriyette doğduk. Cumhuriyetimizin yıkılmasını, Atatürkçülüğü, devrimciliği savunan insanlarız. Öyle yetiştik. O yüzden hayır diyoruz.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Rica ederim.
Merhaba, Nisan ayında yapılacak referandum için ne düşünüyorsunuz?
Ya daha doğru bir kararlar için hani halkın da baskısı hani üzerimizde olmaması için hayır diyorum ben.
Tamam, teşekkür ederiz. Ben Nisan ayında yapılacak referandum hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki hayır.
Niye?
Vatana hayırlı bir evlat olmak için hayır.
Siz? Hayır. Niye? Atatürkçü olduğumuz için. Teşekkürler. Merhaba, iyi günler.
Merhaba.
Nisan ayında yapılacak olan referandumla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum? Evet diyeceğim.
Niye evet?
Niye? Memleketin selameti için daha bir huzur bulacağız diye düşünüyorum. Onun için öyle diyorum.
Tamam, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, Nisan ayında yapılacak olan referandum için ne düşünüyorsunuz?
Evet, Nisan ayında yapılacak olan referandum gerçekten Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan bu yana geçtiğimiz yüzyıl içerisinde en önemli referandum. Çünkü Cumhuriyet'in temel taşlarını yerinden oynatacak, tabularını yıkacak, belki de Cumhuriyeti yıkacak, Atatürk devrimlerini sona erdirebilecek bir referandum. Bu nedenle bu referanduma kesinlikle sağduyulu Türk halkının, Türk seçmeninin kesinlikle hayır demesini ümit ediyoruz, bekliyoruz. Böyle olacağından eminiz.
Teşekkür ederiz. Merhaba, Nisan ayında yapılacak referandumla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Merhaba. Yüksel Kuşçu ben öncelikle. Tek adamla hayır diyorum.
Niye?
Niye? Çünkü yani bu sistem tamamen tek kişilik üzerine kurulmuş bir padişahlık sistemi gibi. Bu hanedanlığa hayır demek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz, iyi günler. Merhaba, Nisan ayında yapılacak referandumla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ben hayır demeyi düşünüyorum kesinlikle ama.
Niye hayır?
Niye hayır? Atatürk'üm için, bayrağım için, Türkiye Cumhuriyeti için, ilkelerim için, geleceğimi hayırda gördüğüm için.
Teşekkür ederim.
Hayırlar olsun inşallah.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba kızım.
Nisan ayında yapılacak referandumla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Türk milleti için yani bu milletin artık Cumhuriyet'in kurulduğundan beri hürriyetiyle yaşıyor. Ondan sonra yani kendi şeyi istekleri üzerinde serbest yaşamaya alışmış bir milletiz. Biz onun için hayır diyoruz.
Teşekkürler. İyi günler. Nisan ayındaki referandumla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Referandumla ilgili.
Evet.
Referandumda evet ya da hayır oyu kullanılacak değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ben nikah masasından bile evet demeden kaçtım.
<laughs> Anladım. Yani.
Onun için referandumda ne söyleyeceğim belli olmuştur herhalde.
Peki niye hayır?
Ülkemizle ilgili neden hayır diyecek olursanız değerli arkadaşlar, çok nedeni var bunun.
Yüksek sesle söyleyebilir miyiz bunu?
Beni bir açık oturuma davet etmeleri lazım.
Tamam.
Bir açık oturumda bunların hepsini açıklayabilirim.
Tamam, teşekkür ederiz. Merhaba, Nisan ayında yapacak referandumla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Valla düşüncelerimi hepsini söylemek çok isterim. Ama bu ülke artık çok çekti. Hem de daha çok çekiyor. Onun için bir an önce evet demenizi ben kendim şahsıma bütün ülkenin istiyorum.
Tamam, teşekkür ederiz.
Evet, ülkemizin geleceğinde hiçbir şey aydınlık göremiyorum. Tamamen karanlık. Her şeyden önce ben kendimi düşünmüyorum artık. Çocuklarımın geleceğini ve torunlarım var. Torunlarımın geleceğini düşünüyorum.
Bu yüzden anladım.
O yüzden de hayır diyorum.
Bu videonun yayınlanmasına izin veriyor musun?
Veriyorum.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Ben teşekkür